Ramo yeni bölümünde neler olacak? Yine efsane bir bölüm, yine büyük planların döndüğü efsane sahnelerle yirmi yedinci bölüm ile karşımızdaydı arkadaşlar. Evet, Ramo efsane bir Irak macerası ile profesörü aldı. İstanbul'a getirdi getirmesine. Ama profesör Masar'ın amcasıymış. Sizin gibi ben de şaşırdım. Ben sadece işlerini yaptıracak bir karakter diye bekliyordum. Burada da senaristi alkışlamak düşer. Gelelim büyük detaya. Ramo, Masar'a amcasını yani profesörü getirdikten sonra Masar'a dedi ya, Ramo'ya Vadim'e dikkat et. Yaşadığını öğrenince İstanbul'a gelecektir diye. Ki zaten öğrenince gelecek. Önceki videolarımızda bahsettiğim Rus mafyası ile Ramo savaşı efsane olacak dostlarım. Ve bunun büyük detaylarını da yarınki büyük Ramo videosunda sizlerle paylaşacağım. Irak meselesi kapandı ama belli de olmaz. Belki Ramo yaptıklarından ötürü yani profesörü kaçırdığı için Iraklılar adam gönderip Ramo'yu öldürmek isteyebilir. Bu düşük bir ihtimal ama yine de belirtmek isterim arkadaşlar. Ve son sahneye gelecek olursak bu Sibel'in resmen ortaya çıkması, yani Cihangir'in her şeyi anlaması. Ramo'nun gelip Sibel'i almak istemesine kadar izledik. Peki Cihangir emir verdi. Delik deşik edin ikisini de. Ne olacak? İkisi de ölecek mi? Tabii ki de hayır. Burada ilk tahmini belirtiyorum. Ve Büyük Ramo videosunda daha detaylı anlatacağım arkadaşlar. Bence Ramo Cihangir'in kızını kaçırıp Sibel'i takas etme konusunda kullanacak. Bildiğiniz üzere Ramo Cihangir'in evine bir hayli geç geldi. O sırada Cihangir'in kızını kaçırmakla uğraştığını söyleyelim. Bu videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve Ramo dizisi hakkında en doğru analizlerden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.